Güzel bir cumartesi sabahından hepinize selamlar arkadaşlar. Bu sabah böyle Amerika'dan bir yeni klasiklerden bir tanesini getireceğim size. Los Angeles'ta bu bir çılgınlık oldu bir ara. Eggslut sandwich, yani artık hani yumurta kölesi mi dersiniz ne dersiniz, öyle bir şey. İnanılmaz lezzetli bir şey. Ne zamandır aklımda yapmayı planlıyordum. Size bugün onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Gerekli olan malzemeleriniz aslında çok az. Ee, biraz tabii tost ekmeğine ihtiyacınız var. Bir dilim peynire ihtiyacınız var. Üç yumurta, biraz tereyağı, biraz karamelize soğan. Nasıl yapmanız gerektiğini daha önceki videolarda göstermiştim. Acılı mayonez. Onlar sriracha mayonez kullanıyorlar. Sriracha bir tür e, acı aslında. E, ona alternatif geliştirdim ben. Biraz böyle çili e, biberi, böyle birazcık da acı sos koyarak onu yapıyorum. Yakın oluyor. Biraz da frenk soğanı. Bunu da keseceğiz böyle ufak ufak. Frenk soğanı bulamıyorsanız yeşil soğanın saplarıyla da yapabilirsiniz. Aynı şeyi yapıyor. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz hemen. Önce acılı mayonezi yapıp bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Birazcık böyle acı kırmızı biber ihtiyacınız var. Chili flakes diye satılıyor bunlar. Fazla da abartmamak lazım. <laughs> Yoksa çok acı oluyor. Onun üzerine de biraz varsa evinizde tabasco koyuyorsunuz arkadaşlar. Ya da herhangi sevdiğiniz bir acı sostan şu kadar koyuyorsunuz. Eğer tabi sriracha acısı bulamıyorsanız. Ondan sonra tabii ki ne yapıyorsunuz? Şunu bir kaşığın arkasıyla güzelce karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Alın size sriracha mayo olmasa bile acılı mayonez. Kafa aynı. Sriracha mayo biraz daha sarımtırak oluyor arkadaşlar. Hı. Gayet de güzel olmuş. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Bu arada tost ekmeklerinizi de hiç beklemeden hemen birazcık tereyağı sürüp kızartmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu devam etsin. Çünkü bir anda çok hızlı gelişecek. Olay hepsini aynı anda toparlamanız gerekiyor. Bunları da buraya ızgaranıza koyup kızartmaya başlıyorsunuz.
Yumurtalarınızı orta ateşe koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde biraz daha çabuk olsun diye böyle geniş şeyde yapıyoruz ama bunun gene böyle krem gibi kalması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden harlı ateşte yapmayacağız. Şu kıvamda devam ettiriyoruz bunu. Tabii bu arada tereyağını da hemen koyuyoruz. O da ince ince eriyecek. Ona bu krema gibi şeyini verecek. Kıvamını. Aynen arkadaşlar, şu şekilde devam. Daha önce nasıl yaptığımızı göstermiştim size. Scrambled eggs'in gerçek çırpılmış yumurta nasıl yapılır onu izlemiştiniz. Eğer vaktiniz varsa daha uzun yoldan da yapabilirsiniz ama ben biraz bu sefer geniş kullanıyorum tavayı. Daha çabuk olsun diye. Siz de vakit kaybetmeyin diye. Çok düşünceliyimdir. Evet arkadaşlar, yumurtamız yavaş yavaş toparlamaya başladı. Aynı küçük tencerede yaptığımız gibi ara ara böyle kaldıra kaldıra yapıyoruz ki hemen hop diye toparlanmasın. Ee, o zaman omlet gibi oluyor. O da çok istediğimiz bir şey değil. Arasında bir şey olması lazım. Biraz da tabii ki nemli olması lazım yumurtamızın ki lezzetli olsun diye. Kupkuru bir yumurta iyi değil arkadaşlar. Şimdi toparlamaya başlıyoruz artık yavaş yavaş, gördüğünüz gibi. Bu arada ekmeklerimiz gayet güzel kızardı denebilir. Onu da kenara koyduk. Bakalım. Arkadaşlar yumurtamız hazır. Şimdi bu yumurtamızı şöyle bir kenara alıyoruz ki tavanın içerisinde pişmeye devam etmesin diye arkadaşlar. Bunu hızlıca kenara koyduk. Aynen şöyle. Şimdi birazcık buna tabii ki ekliyoruz hafif bir birazcık tuz. Ondan sonra birazcık karabiber. İnce ince. Sonra demiştik ki frenk biberi, yoksa şeyin arkası yeşil biberin sapları da olur demiştim. Onlardan şöyle biraz ekliyoruz bunun içerisine. Okey. Şunu da şöyle hemen gayet güzel karıştı. Şimdi işin uzmanlık isteyen kısmı. Şimdi toparlamaya başlıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar En aşağıya şu mayonezinizi güzelce bir sürüyorsunuz arkadaşlar. En aşağıda mayonez var. Okey. Mayonezinizi sürdünüz. Üzerine yumurtalarınızı ekliyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten çok acayip bir sandviç oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Okey. Ondan sonra bir parça peynir vardı ya. O peyniri o peyniri şöyle bunun üzerine atıyorsunuz. iki saniye sonra aynen şu şekilde hop fazla erimesine izin vermeden alıp şöyle, kusura bakmayın iki elle yapamadım. Ee, şeyinizin üzerine, yumurtanızın üzerine koyuyorsunuz. Bu yumurta, bu peynir bunu tutmaya yarayacak. Ve en son üzerine başta karamelize soğanımız vardı ya arkadaşlar, onu koyuyoruz. Çok güzel bir atlayış oldu. Tamam mı? Ve de buyurun size meşhur eggslut sandwich. Arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Sonra bana teşekkür ediyorsunuz. Gerçekten çok ucuza yapa çıkartabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir kahvaltı olacak. İnanın. Gerçekten çok çok lezzetli. Ben yemeğe doyamıyorum yani. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bugün güzel bir gün. Benim şehrimde, İzmir'de. Ee, nerede? Umarım sizin orada da güzeldir diyeyim. Ee, başka bir lezzette tekrar görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ee, böyle fazla tantana yapmayayım artık, diyeceklerimi unutuyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir lezzette tekrar görüşmek üzere. Yemeko'dan selamlar.